Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Eren Hava. Bugün arkadaşlar motorumu satmaya gidiyorum. Normalde YouTube'u bırakmıştım, motovlogu falan son vermiştim. Ama satarken şöyle hem bana son bir hatıra kalsın diye gerçekten üzülüyorum ama ya, gerçekten üzülüyorum. Çünkü bu motosikleti çok büyük hayallerle almıştım. Sadece YouTube için almıştım bu motosikleti. Yani öyle arabamı satıp almıştım. Şu an ne kadar üzgün olduğumu gerçekten tahmin edemezsiniz. Ya beni takip eden takipçilerim bilir. Güzel hayallerim vardı, güzel hedeflerim vardı ama arkadaşlar nasıl desem, denedim ama YouTube'da çok başarılı olamadım. Bak tabii ki başarılı oldum, 1000 abonenin üstüne ulaştım. Bu gerçekten sıfırdan başlayanlar için çok zor bir şey gerçekten, biliyorum. Ve 1000 abone öyle Instagram'daki gibi hani biraz uğraşayım, videolar alıp kesip atayım falan filan gibisinden hiçbir şekilde aynı değil. YouTube çok zor bir platform. Arkadaşlar denedim ama istediğim sonuca ulaşamadım. O yüzden dolayı da bir 7 aylık falan bir ara vermiştim YouTube'a. Ara verdim derken de bıraktım yani arkadaşlar açıkçası. Bırakma sebebimin de temeli şu. Bir zamanlar ilk video attığım zamanlar gerçekten çok iyi bir talep vardı YouTube kanalına. Yaklaşık günde 30-35 arası abone sayım vardı. Yükseliyordu. Yani hesap ediyordum hani böyle giderse çok iyi yükselirim, çok iyi büyürüm. Zaman içinde. Hatta kışın başlamıştım ben. Geçen sene kış aylarında. Hani dedim ki yaza kadar bir 10.000 aboneye falan görürüm. Çünkü öyle güzel yükseliyordum. Keza attığınız yorumlar o kadar çok motive ediyordu ki beni. Hani ya mesela en son başıma şöyle bir olay geldi. Motoru satılığa koydum. Arkadaşlar bak, YouTube'u bırakalı 8 ay olmuş. Yani 7-8 ay civarı. Motoru sahibinden de koydum. Bir arkadaşımız yazdı. Bir kardeşim yazdı. İsmini şu an hatırlamıyorum. Kusura bakma. Dedi ki abi dedi, senin motoru gördüm YouTube'da. Hani yaptığın açıklamadan anladım dedi. Ben seni ilk zamanlardan beri takip ediyordum dedi ama çok, çok şaşırdım dedi. Bayağıdır da video atmıyorsun sen. Hani neden abi bırakıyor musun yoksa yeni motor mu alacaksın falan dedi işte. Ve şunu da ekledi, hani abi dedi, ben senin kanalını çok seviyordum. Videolarını çok izliyordum. Çok sarıyordu falan. Ya arkadaşlar bu mesaj o kadar mutlu etti ki beni. Dedim ki keşke bırakmasaydım. Hani keşke günlük bir abone mi geliyorsa keşke devam etseydim. Belki şimdi çok farklı yerlerdeydik. Belki şu an satmıyordum motoru. Ama öyle olmadı işin gerçeği. YouTube'u bırakmak zorunda kaldık ve motoru bugün satılığa koydum. Yani motoru bugün satıyorum. Alıcısı Çanakkale'den geliyor arkadaşlar. Yani ya şöyle söyleyeyim, yakın arkadaşlarım var. İşte motoru nereye satıyorsun kanka falan diyorlar. Ait olduğu yere diyorum. Çünkü motosikleti ben Çanakkale'den aldım. Bütün her şeyi, ya bu motorun %90'ı Çanakkale'dir arkadaşlar. %5'i benim yaşadığım yer Kapaklıysa, Tekirdağ Kapaklıysa %5'i Edirne'dir ama %90'ı Çanakkale'dir. O yüzden ya şu konuda içim çok rahat. Motosiklet ait olduğu yere gidiyor. İnşallah o yeni sahibi de benim kadar sever, benim kadar özen gösterir. Çünkü ben nasıl desem size, kendimden daha iyi bakıyordum motora. Mesela binerken pantolonlarımı ona göre seçiyordum. Motosikleti çizmeyecek diye.
Deri montumda fazla binmemeye çalışıyordum çünkü demir metali çizecek yani öyle takıntılıydım gerçekten. Ya takıntılı derken motora özen gösteriyordum, hani bakıyordum çizilmesin, sağına soluna bir şey olmasın. Yağmurda kullanmamaya çalışıyordum mesela. Alan sahibi de inşallah benim gibi bakabilir. Çünkü temiz bir motor alıyor gerçekten, hani geçmişi de belli. Satarken de söyledim zaten ona, hani istersen YouTube kanalından girip baştaki videolar falan bakabilirsin. Hani nasıl rodajını yapmışım, nasıl kullanmışım, nerelere gitmişiz falan. Geçmişi belli yani motosikletin. O yüzden onun da içi rahat olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> ama dün akşamdan beri içimde bir burukluk var ya. Yok değil. Dün akşam hatta 5'te kalktım, uyuyamadım. Ha, bunun nedeni motor mu yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Ama etkiledi beni ya ister istemez. Of of. Vay be. 10.30'da arkadaş geliyormuş. Bir 6 dakika sonra. Yani bir saat sonra yeni sahibinle buluşacaksın. İlk aldığım zaman da ismini koymuşum senin Kara Mamba diye. Vay be, gidiyorsun ha. Of, çok kötü duygulandım. <laughs> Peki arkadaşlar, motoru sattıktan sonra abi ne alacaksın falan diye soran olursa eğer, arkadaşlar araba alıyorum. Artık motosikleti bırakıyorum çünkü zor olmaya başladı. Hani yaz kış kullan ve bu benim hani ilk motorum da değil. 9. motosikletim. Hani ya yazları falan çok güzel, hani tadından yenmiyor ama kışları gerçekten zor oluyor. Hani ben burada sabahları derse gidiyorum, okula devam ediyorum, işte öğretmenlik yapıyorum şu an. Aynı zamanda KPSS'ye hazırlanıyorum ama gerçekten çok zor oluyor. Yani sabahları falan giderken eziyet çekiyorum. O ilk derse girdiğim zaman yazı bile yazamıyorum. Çünkü soğuk o kadar etkiliyor ki benim ellerimi. Hani ince kas becerilerimi kullanamıyorum diyeyim. Motorla da Edirne'de ikinci ya da üçüncü motovlogum herhalde. Ve aynaları açalım arkadaşlar. O zaman sizden son bir isteğim var arkadaşlar. Yani bugüne kadar beni takip eden takipçilerimden motora son bir söz yazsınlar altına. Herhangi bir söz olabilir hani. Özlü söz olur, kamyon arkası söz olur. Arkadaşlar yorumların altına yazın. Tamam, bekleyeceğim. <clears throat> Kaç dakikamız oldu bakalım bir. 6 dakika. Eskiden Tiger'ımız da vardı. Şimdi pardon, egzozun yerini karıştırdık ya.
Arkadaşlar şansımıza da çok rüzgar var. Neyse o yolun tarafını falan keserim çünkü biliyorum çok rüzgar sesi geldiğini. O tarafları keseceğim. Buradan devam. Onun dışında şu an ne yapıyorum şu an? Banka hesabımın şifresini unuttum. Onu açtırmaya gideceğim. Yeni kimlik istiyorlar. Ben de hala yeni kimlik çıkartmadım inatla. Onun ceremesini çekiyorum şu an. O yüzden bankaya gidip yaptırmam lazım ki inşallah öyle de oluyordur. İnşallah bana yeni kimlikte sormazlar. Şimdi şöyle size sağ tarafı göstereyim beni Edirne'ye gelmeyenler için. Şöyle arkadaşlar Selimiye şu an tadilatta. Ulan Selimiye'ye bakarken de son dakikada bir kaza yapmayalım. <clears throat> Evet. Ama bu motovlogu çekmek şöyle. İyi ki de çekmişim. İyi ki de sabahtan kamerayı yanıma almışım. Çok güzel bir anı kalacak benim için son gün. Bugün de az önce de okulda stajyer öğretmendim. Çocukların İngilizce sınavlarına girdik. O da güzel bir hatıra. Her şey iyi bir hatıra ya. Evet. <clears throat> Şimdi bizim gideceğimiz banka nerede acaba ya? Bir baksam arkadan korna çalarlar. Kayıt devam ediyor mu? Arkadaşlar şuna da değineyim o zaman. Yani şu motosikleti kullanmanın verdiği en büyük hassı bana soracak olursanız. Mesela sokak aralarında gidiyorsunuz ya. Hani oradan 2-3 tane böyle arkadaş tayfası böyle gençler küçükler. Abi gaz versene, abi gaz versene. Genelde şey yapmaya çalışıyorum. Hani kendim gaz vermek yerine duruyorum eğer müsaitse arkam falan. Al gel diyorum kardeşim gel sen ver. Çünkü biliyorum hani ben de küçükken bakardım böyle sokaktan geçen motorlara bakardım. Yani hayal ediyorsun arkadaşlar ya. Bunun hayali çok farklı oluyor çünkü kendimden biliyorum. Ya ben orada motor çocuğa orada gaz verdiriyorum. Mesela ben ondan sonra unutuyorum. Tamam gidiyorum başka işlerime bakıyorum. Başka düşüncelerim var. Başka planlarım var. Çocuk adım gibi eminim ki o verdiği gazı 2 gün unutmaz. 2 gün aklından çıkmaz.
Ya bu motosikletin de verdiği en büyük haz odur herhalde. Hani çocukları mutlu <laughs> edebiliyorsun. Hiçbir şey yapmadan. Hani senin için çok basit ama çocuklar için çok büyük bir şeye yapabiliyorsun. Ve gideceğim banka oradaymış. Ben sinyalimi vereyim. Buyur abi. 10.29 iyi ya. Çok güzel saatte geldik. Şimdi arkadaşlar güzel bir kapanış konuşması yapalım. Motoru ne yapayım? Çıkarayım buraya ya. Bir de satarak son bir ceza yememiz yok mu? <laughs> Ben bu makineyi şöyle bırakayım arkadaşlar. Aslında aşağıya da bıraksam olurmuş. Şimdi. Evet motorum. Bu seninle son motovlogumuz. İnşallah sana yeni sahibin de benim kadar iyi bakar. Kara Mamba. <laughs> İsmini koyduk ama fazla ismiyle anılmadı. Sadece benim eski arkadaşlarım bilir. Üniversiteden sınıf arkadaşlarım. Çok üzgünüm. Gerçekten üzgünüm ya. Bu kadar koyacağını bilmiyordum. Kendine iyi bak. Ben seni hep hatırlayacağım. Hep güzel hatırlayacağım. Arkadaşlar hoşça kalın. Son bir kez videomu beğenin. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.